Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LoL bebek topunu açacağız. Haydi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bunu şuralarda bir yerlerde açma yeri vardı şurada. Şimdi onu oradan açacağım. Bu arada çok heyecanlıyım içinden ne çıkacak diye. Böyle açacağım ama bebeğini pek şey yapmaya. İşte bebeğini yırtmamaya çalışacağım birazcık. Neyse yırtıldı. Neyse. Arkadaşlar bu arada mor bir tane top çıktı. Şimdi burada da açma yeri var. Burada da açtım. Açılmıyor. Oy. Burada dur. Evet arkadaşlar. Saydım. Şimdi mor katman çıktı gördüğünüz gibi. Hemen açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Açamadım. Açtım. Oo! Arkadaşlar bakın. LoL bebek kıyafeti çıktı. Ay. Çok güzelmiş. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Çok beğendim ben arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.